Arkadaşlar merhaba. Bugün tarla bitkilerinde toprak altı damla sulama yaptığımız bir arazimizdeyiz. Bu arazimizde manifoldtan damla sulamaya ya da tahliyeden, damla sulamadan tahliyeye nasıl bağlantı yapılır onu göstereceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var. Bu konuya dikkat etmiyor birçok meslektaşımız. Burada bu hassasiyeti göstermeye çalışacağız size ya da bu konuya dikkatinizi vermenizi rica edeceğiz. Şimdi ilk önce borumuzu çektik. Toprak altı damla sulama borumuzu traktörle. Şimdi sonrasında kepçe girerek kanal kazımını yaptım. Şimdi manifold hatlarla damla sulama borularının bağlantısını yapıyoruz. İşte damla sulama borusu az bir şey bağlantı çıkmış. Şuradan azıcık çepinle ya da keserle şurayı genişleteceğiz. Bu arada genişletirken de manifold borumuzu geriye doğru itiyoruz ki deldiğimiz delikler, topraklar içine girmesin manifold borumuzu. Borumuzu tutabilecek kadar açıyoruz etrafını. Borumuz tarla bitkilerinde yaptığımız için yassı tipte damla sulama borusu. Burada bağlantıyı kör ya da toprak altı kendinden delikli damla sulama borusuyla da yapabilirsiniz aradaki bağlantıyı. İlk önce bağlantının birisini manifolda, ondan sonra da yassı borumuzun içine yapıyoruz. Yassı borumuzun kepçe kazarken hasar alan kısmını bıçak ya da makas yardımıyla kesiyoruz. Hasarlanmış kısmını. Ondan sonra bu borumuzu ilk önce bir kontrol edelim. Manifold borumuz bir saniye şuradayken bizim ne kadar girmesi lazım. Buradaki maksat borumuzu toprak içindeki toprak altı damla sulama borumuzun içine sokabilmek. Ana maksadımız o buradaki. Şöyle yapsam bu tam gelecek herhalde. Evet. Boru galiba tam boyuna göre.
Şimdi yuvarlak borumuzu içine sokuyoruz. Yassı borumuzu. Sol elle yassı borumu tutuyorum. Sağ elle de yuvarlak kalın borumu içine sokuyorum. Toprak içindeki yassı borumu girebildiği, benim memnun olduğunu ya da tam girebildiğini, katlanmadığını hissettiğim yere kadar sokmaya çalışıyorum. Buradaki maksat, borumuzu sokmamızın sebebi, şimdi konnektörle bunu bağlarsak şu şekilde bir bağlantı olacak. Birbirini tutacak. Bir saniye, hemen örnek olması için şöyle bağladığımızı düşünün. Bu şimdi iki noktadan şöyle katlanırsa bağlantı, Z düğüm diyoruz buna. Şöyle Z şeklinde katlanırsa damla sulama borumuz, buradan su geçme ihtimali yok. Bu hattımız da manifold hattımız olduğu için bu damla sulama borusunu manifold hattının beslemesine imkan yok. Bunun önüne geçmek için yuvarlak borumuzu yassı borumuzun içine sokuyoruz. Ondan sonra da kullandığımız özel galvaniz çelik telimiz var. Şu şekilde sarıyoruz yassı borumuzun üzerine. Sağlam tutuyoruz bu şekilde borumuzu yukarı kalkmasın diye. Aparatımızı yukarı çekerek telimizin borularımızı sıkmasını sağlıyoruz. Belirli sertliğe geldiğinde, kanaat getirdiğimizde bağlantımız taş gibi olmuş oluyor. Bu sayede hem bizim arasındaki bağlantı riske girmemiş oluyor, katlanmamış oluyor. Su kusursuz bir şekilde iletilmiş oluyor. Hem de mükemmel bir şekilde ara bağlantısını yapmış oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu gerçekten çok kıymetli. Bütün meslektaşlarımızın ya da arazi sahiplerinin, yatırımcıların dikkat etmesi gereken bir konu. İnşallah herkesin merakını giderebilmişizdir.